Bismillahirrahmanirrahim. Fihrist Risalesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. on altıncı mektup idi kaldığımız yer. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Ayetinin bir sırrını başıma gelen bir hadise münasebetiyle beş noktayla tefsir ediyor. Ayetin meali şöyle: onlar öyle kimseler ki insanlar onlara düşman size karşı büyük bir kuvvet topladı. Onlardan korkun dedikleri zaman onların imanı ziyadeleşti ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Ali İmran Suresi yüz yetmiş üç. Bu beş nokta demiş idi. Birinci nokta, hak ve hakikat olan hizmet. Hizmet Kur'aniye. Şimdiki zamanda çoğu yalancılıktan ibaret ve bid'a ve dalalet olan siyasetten beni katiyen men ettiğine dairdir. Hak ve hakikat olan Kur'an hizmeti, çoğu yalancılıktan ibaret ve bid'a ve dalalet olan siyasetten beni katiyen men ettiğine dairdir. İkinci nokta, hayat-ı ebediye ciddi çalışmak ve zararsız ve müstakim yol ile Kur'an'a hizmet etmek, elbette dağdayı siyasetten çekilmeyi iktiza ettiğinden ehli dünyanın hata ve harekatlarını hoş görmek değil, belki kalplerimizi bulandırmamak için bakmamaktayız. Siyasetle tamamen ilişkimizi kesmemizin bir önemli sebebi. Kur'an'a hizmet etmek, dağdayı siyasetten çekilmeyi gerektirdiğinden. Bu sebeple ehli dünyanın hata ve harekatlarını hoş görmek bir yana, kalplerimizi bulandırmamak için hiç bakmıyoruz bile. Üçüncü nokta, başıma gelen ağır tazyikat ve musibetlere karşı tahammülümün mühim bir sebebini iki vaka ile beyan eder. Üstad çok ağır baskılara ve eziyetlere maruz kalmış ama bunlar hep inanılmaz bir sabır ve tahammülle karşılık vermiş. Bunun mühim bir sebebini iki vaka ile beyan ediyor burada. Dördüncü nokta, ehli dünyanın evhamlı suallerine karşı cevaptır. O cevapla, cevapta bilmecburiye hizmet Kur'an'ya ait bir keramet olarak hakkımızda gözle görülen ve hiçbir cihette inkar edilemeyen birkaç inayet ilahiyeyi beyan ediyor. Çok enteresan şeyler bunlar. Yerinden okunması lazım. Adı üzerinde Fihrist, kısa bir özet bilgi var okuduğumuz bahislerde. Esas yerlerinde o bahsedilen yer, izahlar teferruatlı şekilde var. Beşinci nokta, ehli dünyanın katmerli bir zulüm ile bana teklif ettikleri bid'akârane kaidelerine karşı onları tam susturacak bir cevaptır.
Bu on altıncı mektubun zeyli, zalim ehli dünyanın ve mülhitlerin dünyalarından ve siyasetlerinden bütün bütün çekildiğim halde kendi hainliklerinden habbe-i kubbe yaparak hakkımda gösterdikleri evham ve telaşa karşı eski Said lisanıyla İzzet ilmiyeyi muhafaza noktasında ağızlarına şiddetli bir tokat vurarak başlarındaki evhamı uçurur. on yedinci mektup has bir kardeşime yazılmış küçük bir taziyenamedir. Çendan bu mektup, her ne kadar bu mektup sureten küçüktür, kısadır. Fakat faydası büyük olup ona karşı ihtiyaç umumidir. Haddi buluğa ermeden çocukları vefat eden peder ve validelere mühim bir müjdedir. Henüz daha buluğ çağına ermeden çocukları küçük yaşta vefat eden anne ve babalara mühim bir müjdedir. Bu taziye ile en meyus ve mükedder bir kalp, en ümitsiz ve kederli bir kalp hakiki bir teselli ve ferah bulur. Evlat acısı tabii ki kolay bir şey değil. İşte bu acıyı dindirme noktasında çok etkili bir teselli mesajı var bu on yedinci mektupta. Küçük olarak vefat eden çocuklar, alem bekada ebedi sevimli çocuk olarak kalıp, peder ve validelerinin kucaklarına verileceğini Vildanun Muhalledun sırrıyla ebediyen yaşlanmayacak olan çocuklar, Vaka suresi on yedinci ayet. Ebedi medar sururları olduklarını ispat eder. Küçük yaşta vefat eden çocukların cennette ebedi çocuklar olarak kalıp anne ve babalarının yanında, kucağında sevileceğini müjdeleyen bir ayet. Ebedi bir sevinç vesilesi. Zaten bu dünyadaki beraberlik öyle de olsa böyle de olsa çok kısa. Çocuk büyürse anne baba evladından evvel vefat ediyor. Küçük yaşta vefat ederse anne babanın acısı var ama anne baba da bir zaman sonra vefat ediyor. Ve bu ayrılıklar kaçınılmaz. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanun böyle. İşte bu ayrılıkların acısını tedavi eden, izale eden tek reçete iman. Allah'a ve ahirete iman ve diğer iman esaslarına iman. on sekizinci mektup üç mesele-i mühimmedir. Birincisi, muhakkikin evliyanın, evliyanın muhakkik, tahkikçi, araştırmacı olanlarının keşifle hak gördüğü ve büyük mikyasta mukayet müşahede ettikleri hadiseler.
Keşifle hak gördüğü ve büyük mikyasta müşahede ettikleri hadiseler, alem-i şehadette bazen hilaf-ı vaki ve bazen küçük bir mikyasta tezahür etmesinin sırrını şirin ve güzel bir temsil ile beyan eder. Evet, onlar hak bir şey görmüşler ama o haber verdikleri şeyler şehadet aleminde, yani şu, bu alemde bazen tutmuyor veya küçük bir mikyasta tezahür ediyor. İşte bunun izahını şirin ve güzel bir temsil örnekle yapıyor bu bahis. İkinci meselesi Vahdetül Vücut meşrebine dair gayet mühim bir hakikat ve güzel bir izahtır. Vahdetül Vücut, Muhittin Arabi'nin meşrebi, sadece Allah var, başka hiçbir şey yok diyen bir yaklaşım. Buna dair gayet mühim bir hakikat ve güzel bir izahtır. Vahdetül Vücut'tan dem vuran ve o meseleyi merak eden bu ikinci meseleyi dikkatle okumalı. Çünkü bu Vahdetül Vücut meselesi medar-ı iltibas olmuş, çok karışıklıklara konu olmuş, mühim bir meşreptir ve ehl-i hakikatin medar-ı ihtilafı olmuş bir acip meslektir. Ehl-i hakikat onun üzerinde ihtilafa düşmüş. Tartışmalar olmuş, münakaşalar olmuş. Bu ikinci mesele onun mahiyetini gösterir ve ispat eder ki o meşrep ehli sahvın meşrebi değil, yani ehli sahv gerçek, uyanık ve aklı başında olanların meşrebi değil, hem en yüksek değil. Ve ehli sahv olan, tam uyanık olan sahabe ve sıddıkîn ve veresenin, sahabelerin, onların izinden yürüyen sıddık vasfına sahip ehli hakikatin ve varislerinin, manevi varislerinin meşrepleri Vahdetül Vücut meşrebinden daha yüksek, daha selametli, daha makbul olduğunu beyan eder. Sahabe mesleği ve onların izinden yürüyenlerin meşrebi Vahdetül Vücut meşrebinden daha yüksek, daha selametli, daha makbul olduğunu ispat eder. Sahabede Vahdetül Vücut diye bir şey yok. Ama onların makamı peygamberlerden sonra en yüksek makam. Üçüncü meselesi, tılsım-ı kainatın üç mühim, üç muamma-i mühimmesinden birisinin halline muhtasar bir işarettir.
Kainatın tılsımının üç önemli muammasından birisinin halline muhtasar bir işarettir ki o muammalardan birisi yirmi dokuzuncu sözde, ikincisi otuzuncu sözde, Ene ve Zerre bahsi, bu üçüncü ise, üçüncüsü ise yirmi dördüncü mektupta Kur'an-ı Hakîm'in sırrıyla tamamıyla keşfedilmiş ve o muamma açılmıştır. Bu varlık alemiyle, varlık aleminin işleyişiyle e, alakalı sırlar var, muammalar var. Bunların çözüldüğü, e, izahların e, yer aldığı risaleler bunlar. Üç muamma, birisi yirmi dokuzuncu söz, biri otuzuncu söz, biri de yirmi dördüncü mektupta. İşte buradaki bahsedilen, kısaca bahsedilen konu yirmi dördüncü mektupta geniş şekilde izah ediliyor. Onların da merak edenler tarafından bizzat yerinden, kaynağından okunması lazım. Geldik on dokuzuncu mektuba. Burası bir hayli uzun. Bunu bir sonraki derse inşallah bırakalım. El Fatiha.